Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Biliyorsunuz ki A Y T paylaşımlarını yaptık. Şimdi sıra geldi T Y T denememize. Bu deneme Açı Yayınları'nın hazırlamış olduğu genel katılımlı deneme sınavı ikidir. Biri paylaşmıştık zaten. Şimdi geldik genel katılımlı deneme sınavı iki. Ee, bakıyoruz. Ee, bazı sorular genellikle görsel tarzı. Sevgili arkadaşlarım. Şunun gibi mesela. İlk sorumuz. Yakınlaştırmam lazım çünkü hepsini okuyacağız. Bakıyoruz. İlk sorudan patlamayalım hemen. Ne diyor? Geçmiş dönemlere ait eski kitapların satıldığı bir sahaftan aşağıdaki el yazmasını satın alan Kemal, tarih öğretmeni Rıza Bey'e el yazmasında yer alan bilgilerin neler olduğu ile ilgili yardımda bulunmasını istemiştir. Bakın bu el yazmasıdır. Çoğu öğrencim bunu karıştırmış. Yanıma geldiler, dediler ki hocam bu kitabe değil mi? Kitabeymiş. Allah sizin belanızı vermeye. Neresi kitabedir? Anıt değil ki bu. Neyse. Tarih öğretmeni Rıza Bey aşağıdaki tarihe yardımcı bilimlerden hangisini kullanarak Kemal'e yardımcı olmuştur? Sevgili arkadaşlarım, kapağı açtığınızda ilk önce bakacaksınız bu hangi dildir diye. Filolojiyi bırakalım. Nümizmatik ne demekti? Para bilimiydi değil mi? Alakasız. Arkeoloji kazı bilimiydi. El yazması diyor. Antropoloji ırk bilimiydi değil mi? İskelet yapısını inceler. Epigrafi anıt ki anıtların üzerindeki yazıları inceler. Orhun kitabeleri gibi, Orhun abideleri gibi. Ama burada bize el yazması verilmiş. Hangi dilde yazıldığıyla ilgili yardım almamız lazım. Cevabımız filoloji yani dil bilimidir. Geldik harita sorumuza. Kek soru sevgili arkadaşlarım. Zor demeyin ha bana. Benim öğrencilerim bunu beş saniyenizi alır mı? Almaz bence. Derse aşağıdaki haritayla gelen tarih öğretmeni Ali, öğrencisi Cemalcan'dan Türklerin ilk ana yurtlarını haritada göstermesini istemiştir. Buna göre Cemalcan haritadaki numaralanmış yerlerden hangisini gösterirse doğru cevap vermiş olur. Bazı arkadaşlar diyor ki T Y T'de harita çıkar mı hocam? iki bin on sekiz yılında harita sorusu soruldu ve tüm öğrenciler elendi hemen hemen. O yüzden haritalara dikkat edeceğiz. Türklerin ana yurdu neresidir? Tabii ki Orta Asya, Mısır olacak hali yok ya. Daha fazla uzatmaya gerek yok yani. Türklerin ana yurdu Orta Asya'dır. Ondan sonra Anadolu'ya geleceklerdir zaten. Bu kadar. Diğer taraflar zaten batıya yöneliktir. Geldik diğer bir sorumuza, kavram sorusu. Ha ha. Şimdi bunların üzerinde durmamız lazım. Hepsini teker teker sizlere açıklayacağım. Çünkü kavramları bazı öğrencilerim e, bilmiyor. O yüzden onlara da yardım edeceğim. Diyor ki öğrencilerin verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi yanlıştır? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş. Devlet işlerinde son sözün padişaha ait olması. Bu nedir sevgili arkadaşlarım? Monarşidir değil mi?
Monarşi, yani tek kişi. Tamam, bunu aldık. Mısır seferi sonrasında padişahın aynı zamanda halife unvanını da kullanması. Din ve devlet işleri nasıl yürütülüyordu? Yani bu buna ne isim veriliyordu? Teokratik değil mi? Yani teokrasi. Tamamdır. bin sekiz yüz yetmiş altıda ikinci. Abdülhamit tarafından yönetime ortak olacak halkın seçtiği Mebusan Meclisi'nin açılması. Burada meşrutiyet ilan edilmiş değil mi? Yani halk padişahın yanında yer almış, sığmıyor. Siz beni iyice dinleyin. Türk tarihinde kurulan ilk siyasi partinin İttihat ve Terakki Fırkası olması. Farklı bir parti kurulmuşsa demek ki oy kullanılmış. E bu bize neyi verir? Demokrasiyi verir. Tamam. Bakalım. Monarşi var mı? Monarşi var. Teokrasi zaten var. E, meşrutiyet vardı. Halkın padişahın yanında yer alması. Demokrasi var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam federalizm ne demek? Bilmiyorum. Bazı öğrenci, öğrencilerim öyle demiştir. Bazıları da bilmiştir. Federalizm şöyle: devletlerin isteyerek birleşmesidir. Bazen de iç işlerinde serbest, dış işlerinde başka ülke, başka ülkeye bağlıdırlar. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Federalizm devletlerin isteyerek birleşmesi, bazen de iç işlerinde serbest, dış işlerinde diğer ülkeye bağlı olmalarıdır. Cevabımız E şıkkıdır. Federalizmle alakalı bir durum yoktur. Gelelim dördüncü sorumuza. Şimdi burada tablo verilmiş. Lütfen tablonun dışına çıkmayalım. Anlaştık mı? Uzaklaştırmam lazım. Giriyor mu? Tamamdır. Şıkları göstereceğim. Merak etmeyin. Hatta şöyle yapalım. Hepsi gözüksün. Bakalım bakalım. Şöyle. Tamam mıyız? Tabloda Osmanlı Devleti'nde kalan dış borçların Lozan Barış Antlaşması'na göre devletlere dağılımı verilmiştir. Biliyorsunuz ki Osmanlı'dan kalan borçları ödemek zorundaydı Yeni Türk Devleti. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir sevgili arkadaşlarım? Tabloya baktık değil mi? Eminim durdurup bakmışsınızdır. Osmanlı'dan kalan borçların büyük bir kısmı Türkiye'nin payına düşmüştür. Doğru mudur? Doğrudur. Bakın ne diyor? seksen dört milyon beş yüz doksan yedi bin dört yüz doksan beş. Özellikle İngiltere ya da özellikle diyorum bakın özellikle Fransa'ya borç ödenecekti sevgili arkadaşlarım, doğrudur. Osmanlı borçları ekonomik açıdan birçok devleti etkilemiştir. Kaç devlet var? Türkiye Türkiye var, İtalya var, Arnavutluk var, Bulgaristan, Yunanistan, yani Balkan ülkeleriyle beraber Orta Doğu ülkeleri var sevgili arkadaşlarım. Doğru mudur? Doğrudur. Osmanlı Devleti borcun büyük bir kısmını İngiltere'den almıştır. Çıkarabilir misiniz? Çıkaramazsınız değil mi? İngiltere nerede? İngiltere yok sevgili arkadaşlarım. Umarım e, şunu düşünmemişsinizdir. E, hocam sömürgeleri değil mi? Hayır, alakası yok. Bizden onu istemiyor. Cevabımız bir ile iki. Geldik tablo sorusuna. Bu soru Demokrat Parti ile ilgili ama tablo sorusunu mutlaka bilmemiz lazım. Hani bazı öğrenciler diyor ya bu konu çıkacak mı diye, tablo olduğu için incelememiz lazım. Anlaştık mı? Tabloda Türkiye'deki bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz elli seçimlerindeki milletvekili genel seçim sonuçları verilmiştir. Bu, tab- bu tabloya bakılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir bakıyoruz.
Halkın demokratik düşüncelerinde büyük bir değişim yaşanmıştır. Doğru mudur? Doğrudur. C H P kaçta kapatmış? yüzde seksen beş ile. Ancak bin dokuz yüz elli seçimlerinde Demokrat Parti yerini almış değil mi? İktidar değişmiş, doğrudur. bin dokuz yüz seçim, bin dokuz yüz elli seçimlerinde iktidarda değişim olmuş mu? Olmuş. Demokrat Parti geldi. Türk siyasetinde çok partili siyasi anlayış etkilidir. Cumhuriyet Halk Partisi var, Demokrat Parti var, Bağımsız var, Bağımsızlar var, Millet Partisi var. O yüzden cevabımız E şıkkıdır sevgili arkadaşlar. Umarım beşte beş yapmışsınızdır. Elimden geldiğince farklı denemeler, denemeler sizlere bulmaya çalışacağım. Siz hiç merak etmeyin. E, beğenmeyi unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Seviliyorsunuz. Canlarım, canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Hoşça kalın.